Sektörümün değerli insanları, Meteks'ten alışık olduğumuz bir etkinlik haberi daha. Biliyorsunuz Meteks yıl içerisinde beş altı tane etkinliğin altına imza atıyor. Ama en çok da etkinlikleri Ankara Gülveren Şubesi'nde gerçekleştiriyor. Sebebi de Ankara biliyorsunuz lokasyon bir bölge. İç Anadolu'ya, doğuya, batıya, kuzeye, güneye yakın bir bölge. Dolayısıyla Meteks yine Ankara Gülveren Şubesi'nde bu sabah bir etkinliğin altına imza attı. Etkinliğimizin birinci günü. Etkinliğimiz yedi Şubat'a kadar devam edecek ve Çorum'dan bir misafirimiz var.
Evet.
Ay maşallah aldınız gidiyorsunuz.
Evet, iki şubemize yetecek kadar. Aslında yetmez de yine inşallah doldurmaya geleceğiz inşallah. Kampanya devam ettiği sürece.
Bekleriz efendim.
İnşallah biz de gelmeye çalışacağız tabii ki.
Evet. Çorum'a götürelim sizi şöyle bir. Evet. Tanıyalım adınızı, soyadınızı, mağazanızı öğrenelim.
Ee, ben Mesut Ballı, Çorum Merkez'de Mesut Perde Tasarım ve e, yeni açtığımız şubemiz H M Perde Tasarım olmak üzere iki şubeyle Çorum Merkez'de hizmet vermekteyiz. E, yaklaşık on üç on dört yıldır da Meteks'le, Metin Bey'le ve Deniz Bey'le özellikle çalışmaktayız.
Hı hı.
Bize daha çok Deniz Bey e, <laughs> geldiği için Metin Bey'le çok eskiden beri yani çalışıyoruz.
Evet.
Başka da çalıştığımız yer yok diyebilirim yani. Ana olarak çalıştığımız e, tek yani firmamız diyebilirim. Yani daha farklı firmalarda da tabii çalışıyoruz ama en yoğun çalıştığımız hem uygun kalite hem e, anlayış hem ticari ahlak etik açısından her zaman biz Metin Bey'le ve Deniz Bey'le e, yol kat etmeye devam ediyoruz ki kat ettik de yani çok şükür sayelerinde ikinci şubeyi de açtık.
Ay ne güzel.
<laughs> Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum özellikle Deniz Bey'e.
Ama
E, bize verdiği destekler sağ olsun. Şu anda da olmak üzere yine e, aynı şekilde devam ediyoruz yani.
Deniz Bey'in zaten bölgesi Karadeniz. E siz de oraya yakınsınız.
Tabii ki.
Doğal olarak da Deniz Bey'den hizmet alıyorsunuz ama iki şubeye ve Çorum'dan buraya geldiğinize e, değecek mi?
Her zaman bize uğruyor zaten.
Bu mallar az gibi geldi gözüme.
Yetmeyecek, yetmeyecek tabii ki.
Yetmeyecek.
E, fırsat bulursak bir kez daha gelmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Şimdilik aracımız büyük. İnşallah aracımızı da büyütürsek. <laughs> Meteks'le beraber büyüyeceğiz.
Zaten ama şeyler de böyle toplar da kalın kalın, kocaman kocaman.
E, yani e, gramaj tuttuğu için de tabii ki ürünlerin gramajlarından dolayı da zaten biraz e, yer tuttu. Aslında bayağı bir mal var burada. Gramajlar yüksek olduğundan, kaliteler yüksek olduğundan.
Size bir soru daha soracağım efendim.
Evet, buyurun.
Şimdi enflasyon yük, e, gitgide gitgide yükseliyor ve büyük bir artışta gerçekten enflasyon hepimizi yordu. Ama Meteks bu enflasyondan sanki etkilenmiyor gibi geliyor bana. Fiyatta bir istikrar, bir istikrar e, senelerdir e, doğru düzgün zam yapmıyor sizlere. Ve bu etkinlikleri de sık sık yaparak aslında bir kayayı göğüslüyor. Elini taşın altına koyuyor. Çünkü bir firma bu kadar etkinliğe dayanabilir mi? Ucuz vermeye dayanabilir mi? Soru soruyorum size. Ne gibi bir cevap alabilirim?
Ben Metin abimi şöyle tanımlayayım. Metin abim e, zaten milliyetçi bir insan. Milliyetçi olan demek vatanını seven demek. Vatanını seven, milletini sever.
Milletini seven.
Aynı zamanda esnafı sever. <laughs> Esnaf var olacak ki vatandaş ucuz alışveriş için önce esnafı yaşatmak gerekiyor. Bu düsturla yola çıkaraktan Metin Bey zaten önce esnafı e, kalkındırıyor. Daha sonra da vatandaşın ucuz mala ulaşımını kolaylaştırıyor. Bu şekilde de e, enflasyona bir katkıda bulunuyor diyebilirim. Hatta çok büyük bir katkıda. Yani kendi sektörümüzden bahsediyorum. Keşke bütün sektörlerde aynı Metin Bey gibi kişiler olsa bu ülkede enflasyon diye bir şey kalmaz ki fırsatçıların cirit attığı bir piyasadayız şu anda. Her sektörde, özellikle bizim sektörümüzde. Yani bir mal işte burada elli liraya aldığımız malı bir başka firma yüz yirmi beş lira fiyat çekebiliyor.
Evet.
Afaki. Demek ki elli liraya da satılıp para kazanılabiliyormuş yani. Bunu görüyoruz. Yapmak zor bir şey değilmiş. Biz burada bunu gördük. Metin Bey de bu katkılarından dolayı <laughs> ülkemize teşekkür ediyorum yani.
Efendim sizi yirmi saniye bekleteceğim. Şimdi Metin Bey'i çok yakinen tanıdığım için birkaç sır vereyim.
Evet.
<laughs> Neden dayanıyormuş bu kadar etkinliğe?
Evet.
Neden ucuz veriyormuş? Ee, senede altı yedi tane etkinlik yapıp bu kayayı göğüslüyor dedim ya. Nasıl göğüslüyormuş hemen paylaşayım mı?
Tabii ki.
Paylaşayım. Efendim şimdi Metin Çavuş'tan bahsederken şöyle sele, sular seller bir kenarda duruyor elbette ki. Metin Çavuş bu sektörün en zeki ve deneyimli insanlarından bir tanesinden biri. Dolayısıyla bize hep anlattığı hikayesi şurada başlıyor.
Ben malı ucuza almak için gerçekten çaba sarf ederim. Bu benim hakkım. Fakat bu malı öz sermayemle ve özellikle yabancı para, euro olarak alırım. Malımı fabrikada tutarım. Zamanı ve vakti geldiğinde de şubelerime aktarırım. Yani sıcak alıştan bahsediyor, sıcak alıştan. Sıcak alış gerçekleştiren biri de elbette ki o verişin son kısmı, yani alışveriş ikiye böldük. İşte veriş kısmı size.
Aynen.
Evet, <clears throat> sıcağı sıcağına öz sermayesiyle alıyor, efendim biriktiriyor malını ve sizlere aktarıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Metin Çavuş'un ilk düsturu alırken kazanmak. O alırken kazandığı için de sizleri kazandırıyor.
Kesinlikle. Bize de o bize de onu öğretti zaten. Önce alırken kazanmayı zaten. O yüzden de zaten ticaretin de genel kurallarından bir tanesidir bu zaten. Önce alırken kazanacaksın. Ee, satarken serbest piyasa. Herkes istediği gibi satabiliyor belki ama biz de zaten e, merkez Çorum merkezdeki mağazalarımıza zaten şu anda sürüme dayalı bir e, ticaret politikası izliyoruz. Şu anda Çorum'da benden daha ucuz mal satan yok. İddia ediyorum. Ki zaten kampanyalarımıza da Çorum merkezde bayağı bir ses getirdik. Bu hafta da yine şok kampanyalarla Çorum merkezdeki müşterilerimize sürprizlerimize geliyoruz. Yükledik geliyoruz diyorum yani. <laughs>
İşte budur. Sizleri kampanya yaptırıyor ucuza satıp. E sizin arkanızda da Meteks var.
Kesinlikle.
Olacak bu kadar değil mi?
Ee, tabii ki yani güçlü bir firmayla çalışmanın da e, insan ister istemez bir e, özgüven veriyor insana tabii ki. Ticarette sağlamaya, e, bas- daha sağlam basmaya fırsat tanıyor bize. E, ürünün devamlılığı, arkasında durulması zaten her zaman bu en önemlisi. E, aradığında hemen malı tedarik edilmesi, bunlar çok önemli. Ki bugüne kadar herhangi bir aksilik zaten yaşamadık. Bu saatten sonra zaten yaşayacağımızı sanmıyorum. Meteks'e devam diyorum inşallah.
Evet efendim, Bursa'nın fabrikaları Meteks'e çalışıyor. Üründe sıkıntı yok. Devamlılık her daim var.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi kampanyalar diliyorum.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Yapmış olduğunuz katkılardan dolayı perde sektöründe sizleri takip ediyoruz, izliyoruz, beğeniyoruz.
Sağ olun.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Meteks ailesi diyor, ben demiyorum. Meteks varken maceraya gerek yok diyorlar.